Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Farming Simulator serilerine mod nasıl yüklenir onu göstereceğiz. Tabi bilgisayar versiyonundan bahsediyoruz. Mobil, Xbox yani oyun konsolları için durum biraz farklı. Onları oyun içinden veya mobilde biraz daha farklı yükleme şekilleri var. Diğer videolara YouTube veya farklı platformlardan ulaşabilirsiniz. Biz öncelikli olarak ilk en basit yöntemden bahsedelim. Farming Simulator 25 için konuşacağım ve bilgisayar versiyonu için konuşacağız. Öncelikli olarak oyunumuza giriyoruz. İlk mod yükleme sistemi. Bundan bahsedeceğim. Oyunun içindeki mod yükleme yerleri diyeceğiz. Oyunumuza giriyoruz. Oyunumuza ben de biraz bayağı bir mod olduğu için burası biraz ağır alıyor. Yine şükür RAM'i 32'ye yükselttikten sonra hızlandı. İlk en basit mod yükleyeceğimiz yer indirilebilir içerikler. Buradan herhangi bir tane şey yapabiliyorsunuz. Ben buradan bir tane yükleyeceğim. Onunla alakalı konuyu diğer yani oraya gittiğimde size söyleyeceğim. O yüzden özellikle videoyu ileri sardırmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Dışarıdan mod nasıl yükleyeceğiz? Mesela işin şeyi orada. Şöyle bunu yükleyelim. Kur diyoruz. Burada kendisi hemen kuruyor. İnternet hızımıza maşallah diyelim. Evet. Haritalarda bazen hani siz bir haritaya kur dersiniz. Yanındaki eklentiler de indirmeyi isteyebilir. O yüzden dolayı yani kur dediğinizde farklı şeyler isterse garipsemeyin. Şimdi birinci yöntemimiz o. Oyuna girerken hani mod nasıl aktifleştirilir? Oyuna ilk girerken biz de bunları istiyor. Onlar geç. Şuradan işte şu anda sisteminizde kurulu olan modların hepsi burada. Yani burası bizdeki aktif olan modlar. Kullanabileceğimiz modlar burada. Bazılarında ufak tefek problem olabilir. Bunların testini yapıp kaldırmanızı tavsiye ediyorum. Eğer modu düzeltmeyi bilmiyorsanız, moddaki hataları düzeltmeyi bilmiyorsanız modu kaldırın. Oyununuza zarar verebilir, oyundan atabilir, oyunda drop vesaire oluşturabilir. Modları indirmek için Discord sunucumuza gelebilirsiniz veya kullandığımız farklı mod siteler var. Onları da göstereceğim.
Onlardan indirip kullanabilirsiniz diyelim. Şöyle bayağı bir modumuz var. Yani bu şekilde ileri dediğinizde zaten direktmen oyuna girecektir. O şekilde şey yapalım. Dışarıdan mod nasıl indirilir? İnternete giriyorsunuz. Hani en çok kullandığımız site 55 Mods'u kullanıyoruz. Yani ciddi anlamda böyle açmasan daha iyiydi ama burada Farming'in bütün serilerine modlar var. Yani buradan istediğiniz gibi modları indirebilirsiniz. Veya buraya farklı olarak şey de yazabilirsiniz. Mesela 55 Mods'u duymadınız. Geldiniz buraya Farming Simulator indir demeyeceğiz bir saniye. Burada en çok yazılanları öne şey yapıyor. 25 aşağıda hemen çıktı. Mod yazdığınızda burada zaten siteler belli. Birçoğunun içeriği aynı. Yani %99 aynı. Çok nadir böyle farklı modlar olan var içerisinde. O da hani çok bir şey ifade etmiyor. Yani değişen bir şey çok o kadar yok. Onu söyleyeyim. Şöyle baktığınızda ben genelde burayı kullanıyorum açıkçası, onu söyleyeyim. Şöyle bakalım. Şöyle gelelim T6'nın. Bura hani çok rahat. Direkt buraya geliyorsun, tıklıyorsun, direkt indiriyor. Ondan sonra geliyorsun burada. Dosyada göster diyorsun. Bak şimdi işin şeyi burada. Bunu sağ tıklayıp kes de yapabilirsiniz. Ctrl X de yapabilirsiniz. Sürükleyip burada olur, buraya da atabilirsiniz. Belgelerime geliyorsunuz. My Games'e geliyorsunuz. Burada Farming Simulator 25'e geliyorsunuz. Burada Mods'a geliyorsunuz. Bakın burada mesele şu. Değiştirilme tarihine bakıyorsunuz. Biz oyundaki ne yüklediydik? Volvo'nun FH Pack'i yüklediydik. Onu burada yani oyunda bir kere bir modu indirin. Değiştirilme tarihini böyle bu şekilde ayarlayıp buraya bir yapın. Anlatmak istediğim şu. Bazen bu Microsoft Drive var. Yedekleme falan yaptığı için dosyayı farklı yere alabiliyor. O yüzden hani en son indirilen modun oraya indiğine emin olun. Hani sizin dosyalarınızın burada olduğuna emin olun. O şekilde buraya gelin yapıştırın. Çünkü siz hani doğru zannedersiniz. Modları buraya atarsınız. Oyuna girdiğinizde oyun görmez.
Oyun görmezse kullanamazsınız. Ondan sonra ya ben modu doğru yere atıyorum, doğru şekilde yapıyorum ama olmuyor. Acaba neden diye. Bunlar işte basit ama araştırınca öğrenilecek şeyler. Windows yedekleme yapabiliyor. Bazen oyunu Steam'den alıyorsunuz, Steam yedekleyebiliyor veya Epic'ten alıyorsunuz, Epic yedekleyebiliyor. Yani indirilebilir içeriklerden baktığınızda bak T6'ya attım, Volvo'ya attım. En son attığım modlar burada. Yani burada görmeniz lazım. Oyuna girdiğinizde bunlar olacak. Yoksa bunlar çıkmaz. Şöyle hemen. Az önce bayağı bir oyundan atma meseleleri yaşadım yayında. O yayın içinde gerçekten özür diliyorum. Hani kontrol ediyorum aslında ama bazen akşam mesela oynadım, herhangi bir sorun olmadı. Bir kere yaşadım. Onda da dosya doğrulamasıyla düzeltti. Ama bunda öyle oldu. Yani yapacak bir şey yok. Bazen olabiliyor. Windows tabanlı olduğu için örnek veriyorum. RAM değişikliği yaptığınızda, ekran kartı değişikliği yaptığınızda veya bilgisayara format attığınızda bazen ayarlarınızı sıfırdan yapmanız gerekebiliyor. Hani o yüzden olabiliyor böyle şeyler. Arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı unutmayalım. Yine çekmemi istediğiniz videolar varsa işte hata videoları olabilir, hata çözüm videoları olabilir veya modlarla alakalı bazı videolar olabilir. Siz belirtmeniz yeterli. Biz en kısa sürede video çekip paylaşacağız. Hani hatamız da varsa affola. Hiçbir şekilde edit yapmadan videoyu atacağım. Yani şu anda ne yaşıyorsam o aynı şekilde siz onu ekranınızda göreceksiniz. Oyunumuz açıldı. Şuradan hemen bakıyoruz. Kurulu olan modlarınız burada. P'ye basıyorsunuz. Mağazaya geldiğinizde buradaki bölüm sizin modlarınız. DLC'leriniz. DLC'de bir tane DLC'miz var. Ben zaten oyuna DLC almayı yani farming'de çok mantıklı görmüyorum ama yine de siz bilirsiniz. Çünkü her şeyin modunu çıkartıyorlar zaten. Yani şöyle baktığımızda şöyle kullandığımız, yüklediğimiz mod ne yüklediydik? Volvo'yu yüklediydik. Hemen bakalım onu bulalım. V'ye ineceğiz. New Holland. Hemen bak burada. Volvo'lar burada. Hiç yapmayacağım. Direkt alacağım. Ondan sonra videomuza veda ederiz. Elektriklisini almışsın.
Öyle değişik bir şey. Öyle bakalım. Vay çok şey siren falan var. Böyle bir şey. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.